Sen de ters dur Alperen.
Hortumdan şey mi?
Özcan'ı çek.
Bozarmut Köyü muhtarıyım Nuh Tekin. Ahırdan başladı. Biz çarşıdaydık zaten, gelene kadar işte bu hale geldi. Vallahi şu an ev olarak, adet olarak 3 ev. 6 tane ahır, 9 tane samanlık, 2 tane ambar. Yananlar bunlar. Yangın söndürüldü gibi bir şey. Yani şey alındı, kontrol altına alındı. Sıkıntı yok şu an. Talebimiz yetkililerden yardım bekliyoruz.
Oruç değil yani.
Talebimiz yetkililerden yardım bekliyoruz. Evet, arkadaşım falan samanı vardı, buralarda bak. Bunlar hep samanlıklar, hepsi samandı. Telef olan hayvanımız yok Allah'a şükür. Can kaybımız, hayvanımız telef olmadı.